Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyorum. Bu ilk bölüm arkadaşlar. Böyle Minecraft videolarının daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle odunlarımızı kıralım. 2 tane odunumuz oldu bile. Şöyle 3, 4, 5. odunumuzu kıralım. Şöyle 6. odun. 7. de geldi. 8 de geldi. 9 da gelecek. 9'dan sonra bırakacağım. Burada 36 tane tahta yapabiliriz. Şöyle yaptık. Etraf böyle arkadaşlar. Böyle bir yerde başlattı bizi. Domuzcuk, sen haramsın. Sen gidebilirsin. Arkadaşlar asla domuz yememeliyiz. Buradan size söylüyorum. Bunu biliyorsunuzdur ama yine de uyarayım yani. Şuradan böyle eşyalar yapalım tahtadan. Crafting table'ımızı da kırdık, şimdi gidiyoruz. Daha böyle yeşil alana gideceğiz. Şunlardan kıracağım. Alacağım böyle. Yiyeceğim koşur koşur. <laughs> Arkadaşlar Minecraft sevenler videomun altına yorum yapsın seviyorum diye. Sabitleyeceğim onları. Canımızı hızlı azaltıyor bu meyveler ya. Neden acaba? Şu an topluyorum bayağı. 36 tane var. 36 tane topladım. Şurada bir tane daha gördüm ama onu almayacağım. Şurada bir tane inek buldum. Kaç tane? 2 tane mi inek? Bir dakika. Yo, bir tane. Yeni tarifler de açıldı arkadaşlar. Aha, ilk suyumuzu gördük. Dere. Buradan böyle yüzerim de şimdi olmaz. Şimdi bunları toplayalım. Bunlardan kitap da yapacağız ilerleyen zamanlarda. Şöyle gidelim. Tekne gösteriyor bize arkadaşlar. Tekne yapabilirsiniz diyor. Evet. Şöyle bir gidelim ya. Ev yapalım artık. Şuradan başlayalım odun kırmaya.
İkinci ağacımız. Kır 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 kır. Sağ üstte bakıyorum da karnımız da acıkmış ha. Vallahi. O biraz sıkıntı. Şurada bir tane tilkicik gel buraya. Tilki. Tilkicik neden öldürdün hayvanı? Hı? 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 Ben o hayvanı sevmiştim. Neyse seni sonra öldürürüm. Bulabilirsem. Balıklar geziyor arkadaşlar. Bunun ismi tatlı meyvelermiş. Oh. Yedik. 5 tane. Aha koyun. Yatak yapabilirim. Ama 2 tane daha gerekiyor. Yünlerini aldım senin. <laughs> Bayağı bir tarif gösterdi. Şöyle yeşillik bir alana bulmaya çalışıyorum. Ama bulamıyorum. Oo. Orada bir maden var ama ben oraya hiç, hiç yaklaşmayacağım ya. Bakalım ikinci videomuzda neler olacak. Anam anam anam. Keşke oyunda civciv olsaydı ya. Ama bunlar da yavru tavuk. <laughs> Anam tavşan. Burada da bir anneyle var çocuk. Arkadaşlar geziyoruz geziyoruz ama hiç böyle yeşillik alan yok. Köy bulmaya çalışıyorum bir de. Köyden belki yatak çalarım. Belki demir golemi öldürürüz. Anam korktum bir an. Aha 2 tane daha buldum. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Gelin şu yünü de alalım. Diğeri nerede? Diğerine çok ihtiyacım var. Heh, gördüm. Gel buraya gel. Bir tane daha var. Onu da öldürelim. Evet, şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ama ne bir yer var ne de bir yer. Köy yok köy. Hayır. Canım azaldı bayağı. Şurada değişik bir ağaç var. Ona bakalım hemen.
Aha. Bir şeyler buldum. Ama orayı ikinci videoda gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci videomu görmek için sadece 5 like atmanız gerekiyor. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. İkinci bölümde, yani yarın saatini bilmiyorum ama buradan gideceğim, köy bulmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.